Amerikan Merkez Bankası Fed dün pişmiş aşa su kattı. Altın, borsalar, kripto paralar, diğer varlıklar ne zamandır Fed'in yavaşlayacağı beklentisiyle yükseliyorlardı. Ons altın bu beklentiyle 1820 doların üzerine çıkmıştı. İçeride gram altın 1100 liraya dayanmıştı. Kriptolarda yükselişler vardı. Bitcoin ne zaman sonra 18 bin doların üzerine yükselmişti. Borsalarda da yükseliş dünya borsalarında sürüyordu. Bunu aslında yaptı. Yani Fed bekleneni yaptı. Gerçekten de faiz arttırma oranını indirdi 75 baz puandan 50 baz puana dün geceki faiz kararı. Ama bundan sonrası kötü. Faizi, politika faizini %5'in de üzerine 2023 yılında çıkaracağını öngördü. Oysa piyasalar %5'in altında kalacağını düşünüyordu. Bir bilemedin iki faiz arttırım yapar ve durur diye düşünüyordu piyasalar. Ve bu da işte gerçekten pişmiş aşa su kattı. Ons altın 1820 doların üzerine kadar yükselmişti. 1780 doların altında bugün. %1.7'lik yaklaşık kayıp var dünya piyasalarında altında. İçeride gram altın ona bağlı olarak yaklaşık 10 lira değer kaybetti. Sadece altın değil, bu arada borsalarda düşüşler var. DAX Alman borsasının endeksi bugün %2 yaklaşık aşağıda. S&P 500 New York borsasının endeksi vadelilerde akşam saatlerinde, bugün Perşembe günü akşam saatlerinde %1.7 ekside ve kripto paralar son 24 saatte %1'e yakın onların da kayıpta olduğunu görüyorum. Böyle baktığımızda Borsa İstanbul yine gerçekten iyi direniyor. Bütün dünya piyasaları, borsaları kayıptayken bugün Borsa İstanbul yeniden yükselişte. Dün biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu kararıyla %3.61 düştü BIST 100 endeksi. Bugün de bir o kadar yükselişle açılmıştı sabah saatlerinde. Ama daha sonra biraz gaz kesti BIST 100'deki yükseliş. Bugün Fed'den sonra Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası da faiz kararlarını açıkladılar. 3 büyük merkez bankası arka arkaya faiz silahlarını çektiler. Faiz kararı elbette 3 ülkenin ve bölgenin para birimlerini etkiliyor. Dünden bu yana işte yapılan faiz arttırımları bugün Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası da 50 baz puanlık faiz arttırımları yaptılar. Üçü de 50 baz puanlık faiz arttırımı yaptı ama bu arka arkaya yapılan 3 faiz arttırımı, 3 50 baz puanlık faiz arttırımı dolara yaradı öncelikle. Dolar endeksi 103 seviyelerine kadar gerilemişti. Bugün bir miktar yükseliş gördük. Euro dolar paritesi aslında bugün yatay 1.06'nın üzerinde ama İngiltere'de sterlin İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasında dolar karşısında yaklaşık %0.80 eksidi. Bunun arkasında en yüksek enflasyonun İngiltere'de olması var. %10'un hala üzerinde, %10.7 geçen ay açıklanan enflasyon ve bu arada İngiltere'de ekonomi de daralıyor. Ama asıl Avrupa Merkez Bankası'nın bugün kararı önemliydi. 50 baz puan mı 75 baz puan mı tartışılıyordu. Avrupa Merkez Bankası'nda FED'den ve diğer merkez bankalarından farklı olarak farklı ülkelerin temsilcileri arasında sıkı bir pazarlık yürütülüyor. Hatta ilginç bir deyimle karşılaştım Reuters'te.
Diyor ki Avrupa Merkez Bankası'nın farklı üyeleri arasındaki faiz pazarlığı at pazarlığı olarak adlandırılıyormuş. Çünkü biliyorsunuz kuzey ülkeleri Avrupa'da daha sert, sıkı bir para politikasından yana. Buna karşılık güney ülkeleri İtalya başta olmak üzere daha yumuşak bir para politikasını savunuyorlar. Bugün 50 baz puanlık faiz arttırımı kararı geldi. Geçen ay Ekim ayında Avrupa Merkez Bankası 75 baz puanlık arttırım yapmıştı. Ama şimdi önümüzdeki dönemde Avrupa Merkez Bankası'nın ne yapacağı sorusu önemli. Bu Avrupa'nın yaşayacağı resesyonun, durgunluğun şiddetine bağlı. Yakın bir zamana kadar Avrupa'nın çok sert, çok şiddetli bir durgunluğa girmesi bekleniyordu. Avrupa Merkez Bankası'nın çok yüksek oranlı faiz artırımları yapamayacağı düşünülüyordu. Ama şimdi 2023'te resesyonun şiddetinin daha sanılandan, korkulandan daha düşük olacağı yönünde bir beklenti oluşmaya başladı piyasalarda. O nedenle önümüzdeki aylarda Avrupa Merkez Bankası beklenenden de yüksek faiz arttırımları enflasyonla mücadele için yapabilir, yapmaya devam edebilir. Bu da Euro'yu bir miktar daha destekleyebilir ama Euro dolar paritesinde, diğer paritelerde elbette sadece faiz kararları değil, aynı zamanda işte bu ülkelerin yaşayacakları resesyonların, ki İngiltere şimdiden resesyonla durgunlukta, ne şiddette olacağı, Amerika'da da bir resesyon bekleniyor. Ne şiddette olacağı, bu arada cari açık ve yine bu arada Avrupa için savaşın ne kadar süreceği gibi sorular da Euro dolar paritesini diğer pariteleri önümüzdeki dönemde etkilemeye devam edecek. Bu arada içeride bugün dolar TL'yi de görelim. 18.65'in bir ara üzerine çıktı ama daha sonra yeniden akşam saatlerinde geriledi. Geçen ay biliyorsunuz tümüyle yataydı dolar TL ve bu nedenle de kur korumalı mevduatta Kasım ayında hiç kur getirisi ödenmedi. Mevduat sahiplerine hazine, Türkiye Cumhuriyeti hazinesi hiç kur getirisi ödemedi. Ve bu sayede işte geçen ay hazinenin kasasından KKM kur korumalı mevduat için çıkan para sabit kaldı. Bir önceki ay 91.6 milyar liraydı toplam yılbaşından bu yana hazinenin ödediği kur getirisi. Ve orada kaldı Kasım ayında, bunun üzerine eklenmedi. Çünkü Kasım ayında tasarruf sahipleri sadece bankaların verdiği faizi almakla yetindiler. O nedenle de biliyorsunuz Kasım ayında KKM'den kur korumalı mevduattan çıkış, para çıkışı başladı. Önümüzdeki dönemde de dolar TL böyle seyrederse, böyle devam ederse KKM'den çıkışın devam ettiğini göreceğiz. KKM'den çıkan paranın bir kısmı Borsa İstanbul'a yöneliyor. Çünkü içeride çok fazla seçenek yok. O nedenle de dünya borsaları düşerken Borsa İstanbul yükseliyor. Bugün de işte Borsa İstanbul'da yükseliş gördük. Dün İmamoğlu kararının yaşattığı düşüşü bugün Borsa İstanbul telafi etti. Amerikan borsalarında günün en ilginç haberi Elon Musk'ın, Tesla'nın kurucusunun ve bu arada başka SpaceX'in, Boring Company gibi çok yaratıcı diğer şirketlerin kurucusu, öncüsü Elon Musk'ın Tesla tarafında 3.6 milyar dolarlık daha hisse satması.
Bu Tesla yatırımcılarını fena halde sinirlendiriyor. Twitter yatırımı için Tesla hissesi sattı. Satmaya da devam ediyor ve Tesla hisseleri bunun da etkisiyle yılbaşından bu yana %60 değer kaybettiler. Bugünkü 3.6 milyar dolarlık hisse kararı da yine vadeli tarafta Tesla hissesinin %3'ten fazla ekside güne başlamasına neden oldu. Önümüzdeki dönemde de Elon Musk Twitter'a odaklanmaya devam ettikçe Tesla'nın zayıf seyri devam edebilir. Bank of America, Merrill Lynch bir başka elektrikli aracı öneriyor yatırımcıları Amerika'da, Amerikan borsalarında. Al notuyla tavsiye ettiği Li Auto. Bunu Midas'tan aktarıyorum. Midas biliyorsunuz bu kanalın sponsoru. Midas'la bir yerli aracı kurum Türkiye'de ama Amerikan borsalarında yatırım yapabiliyorsunuz. Sadece 1,5 dolarlık bir işlem maliyetiyle. Evet, Bank of America'nın önerdiği Li Auto bir Çinli elektrikli araç üreticisi ve Bank of America hisse fiyatının 27.60 dolara kadar yükseleceği öngörüsünde bulunuyor. Bunun sebebi L9 ve L8 modellerinin satışlarında ciddi artışlar var. Bank of America satışların, sevkiyatların artmasını bekliyor. Midas'la Li Auto'ya ya da Amerikan borsalarına, başka hisse senetlerine ya da yatırım fonlarına ya da içeride Borsa İstanbul'da yerli hisse senetlerine yatırım yapmanız mümkün. SPK'nın denetiminde biliyorsunuz Midas, Amerika'da da ilgili mercilerin denetiminde. Midas'la Amerikan borsalarını ya da içeride Borsa İstanbul'da yatırım yapmak için kullanacağınız platformun linkini videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Yatırım yapmasanız dahi güzel bir arayüzü var. Amerikan borsalarını ya da içeride Borsa İstanbul'u Midas'ın platformuyla izlemeye başlayabilirsiniz. Akşamları 20.30'da bu kanalda son 24 saati anlatıyorum, yorumluyorum. Yarın yeniden görüşmek üzere.